Bir su da bana getir.
Ömer aşağı otur.
Adın kabak.
Domatesi
Biber.
Ömer aşağı otur.
Elma.
Gösterdiydim.
Domates.
on kilo değil mi?
Murubba. Hıyar.
yedi kilo dedim.
Hıyar. Allah.
Karpuz ver.
Hıyar ha.
Ben hıyar etmem.
Hıyar burada. Armut.
Hıyar.
Hıyar.
Ha.
Elma.
Hıyar etme ya.
Elma var. Herkes adını unutmasın.
Domates o. O domates o.
Peki nereye gidiyorsun?
Armut.
Ömer.
Armut ne oluyor canım? Şeftali olur mu ya?
Armut var mı lan? Domates var.
Şeftali lan.
Armut, armut.
Armut buydu.
Şeftali.
Ya ben niye hıyar oldum?
Armut verin be. Ebe yaptı kalktı karpuz.
Karpuz.
Karpuz yaptı kalktı hıyar. Hıyar yaptı kalktı hıyar.
Eğer sen mi?
Söyle başkasını söyle.
Ya dur hele ne?
Kardeş senin adın ne lan?
Benimki şeftali kardeş.
Dur şeftali dur.
Şeftali.
Ha, herkes
Hıyar yattı kalktı şeftali.
şeftali yattı kalktı hıyar.
Hıyar yattı kalktı karpuz.
Karpuz yattı kalktı domates.
Yap.
Domates yattı kalktı.
Biber.
Kabak. Kabak. Lan buna çağla lan.
Kabak yaptı kalktı şeftali.
Şeftali yattı kalktı kabak.
Anne o gene diyor Şeftali yaptı kalktı kabak.
Şeftali yattı kalktı kabak.
Kabak
Sen şeftali misin?
Ben şeftali
yaptı kalktı hıyar.
Armutsun sen lan.
Yok, ben şeftali.
Hıyar lan.
Hıyar yattı kalktı şeftali.
Buna vur, buna vur.
Şeftali yaptı. Sen ne diyorsun?
Şeftali. Nasıl? Ya olur.
Ya sen yap ya çabuk. Yap yap.
Şeftali yattı kalktı kabak.
Kabak yaptı kalktı hıyar. Annen adı neydi be?
Hıyar yattı kalktı domates.
Annen adı ne?
Domates.
Domates.
Yo yo.
Aa domates.
Domates.
Armut, armut, armut. Domates.
Yatsana.
Yat yat yat.
Nasıl vuruyorsun öyle lan?
Şeftali.
Çekirdek çekirdek.
Annen adı ne?
Şeftali yattı kalktı salatalık.
Salatalık kim?
Şeftali yattı kalktı hıyar.
Hıyar yattı kalktı şeftali.
Armut. Hıyar yaptı artık hıyar.
Şeftali yattı kalktı hıyar. Bana niye vuruyorsun kardeşim?
Şey,
Hıyar yattı kalktı armut. Armut, armut yattı kalktı kabak. Armut yanındaymış.
Kabak.
Armut yaptı kalktı armut.
Sen kabaksın. Sen kabaksın.
Armut dedi.
Kabağı yaptı kalktı armut oldu abi. Vur vur yat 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 kendine.
Ayağım ya.
Ya bunlar da ciklet
Ya ya.
Ebe.
gibi adam ya.
Armutun adın kabaksın sen.
Allah'ını seversen.
Kabak yaptı kalktı armut.
Armut yattı kalktı hıyar. Hıyar.
Lan vur orayı.
Hıyar yattı kalktı domates.
Hıyar yaptı. Domates.
Domates yattı kalktı şeftali.
Şeftali yattı kalktı domates.
Çekil vurma.
Domates.
Lan devam et, sen ne diyorsun?
Domates yattı kalktı kabak. Aman aklına tutalım.
Kabak yaptı kalktı armudun iyisi.
Hemen yat. Armut yattı kalktı hıyar.
Kabuk.
Hıyar yattı kalktı armut.
Armut armut.
Armut gel.
Sana iyi vurmuyorum vallahi bak.
Armut yattı kalktı kabak.
Kabak yaptı kalktı armut.
Senin adı neydi lan?
Yahya.
Armut yattı.
Yahya.
Biber, biber.
Biber.
Biber, sen sen.
Var, ben elmayı.
Şu anda görüntüde Yahya
Ulan sen demin
Bunu niye herkes
Koçak.
biber yok, biber yok.
Ben elma. Biber yok, biber yok.
Armut ver, armut.
Armut var.
Karpuz var. Karpuzun elma var.
Hadi yat yat.
Hıyar var.
Başka söyle. Başka söyle.
Bana söyle.
İsmail Ateş.
Armut, elma, elma.
Kabak yaptı kalktı elma.
Arif Yıldırım.
Elma yaptı kalktı hıyar.
Hıyar yattı kalktı domates.
İmdat Ateş.
Domates.
Domates yattı kalktı kabak.
Kabak yaptı kalktı armudun iyisi.
Yahya Ediş.
Armut yattı kalktı kabak.
Kabak yaptı kalktı domates.
Köyün, köyün
Domates yattı kalktı.
Ha şeftali.
imamı Nurettin.
Biber de
Biber yok,
Biber yok, biber yok.
Şeftali de şeftali.
karpuz var, karpuz.
Gül Adıgüzel.
Karpuz da lan.
Domates yattı kalktı şeftali.
Dursun Koçak.
Şeftali yattı kalktı hıyar.
Hıyar yattı kalktı şeftali.
Yunus Yıldırım.
Şeftali yattı kalktı hıyar.
Hıyar yattı kalktı şeftali.
Çabuk çabuk.
Şeftali yattı kalktı elma.
Ahmet Duran.
Elma yattı kalktı karpuz.
Evet.
Yıldız Karaşarlı.
Karpuz yattı kalktı kabak.
Kabak yattı kalktı elma.
Elma yattı kalktı karpuz.
Yaşa Zeki.
Karpuz yattı kalktı şeftali. Şeftali yattı kalktı karpuz.
Hacı Koçak.
Karpuz.
Halil Adıgüzel.
Yap yap.
Söyle söyle söyle.
Karpuz yattı kalktı kabak.
Halil Polat.
Kabak yattı kalktı şeftali.
Şeftali yattı kalktı kabak.
Şeftali yattı, şe, kabak yattı kalktı şeftali.
Zekeriya Koçak.
Ya. Yeter yeter.
Yok olur mu? Kendi şaşırdı.
Yeter hadi yeter.
Şeftali yattı kalktı diyor. Kabak yattı kalktı.
Yeter yeter yeter.
Hadi yeter hadi.
Sen çaktın ya ya.
Mustafa, Mustafa Koçak arkası dönük.
Yüreğimi yaktın yeter. Giyer sana.
Görüntüdeki.
Durun durun hoca geliyor.
Sağ dişsiz oynuyorlar.
Gel gel imam gel.
Ya. Hoca geldi duralım.
Durun. En iyi oyuncu geliyor. Oturun.
Hamdi sen buraya gel abi.
Hacı Abdurrahman'ı getirin.
Yattın hocam. O ne?
Yastık yastık. Hoca senin yanına Hacı Abdurrahman gider.
Hacı İçer.
Gel.
Gel
Yürü.
Hacı Abdurrahman oturacak.
Yürü bir dakika.
Yazmıyor. Ver onu bana. Hocanın yanına anca sen başlar.
Ali Koçak.
Kamerayı ver oraya.
Hocanın anca sen başlarsın.
Ali Koçak, Davut Adıgüzel. Ses alıyor değil mi?
Gel hacı. Gel.
Hoca almanlar lazım. İyi seç.
Dur öyle çekme.
Yok ben bunu sevdim.
Ben armuda çalar mı?
Ula benim şeyim bunlardı ya.
Adem bu tarafa geç.
Dur sen. Hadi sen hep ha.
Oyun, oyunumuz basit. Şöyle yaklaşın. Aslında bunda biraz e, önemli olan dikkat etmektir.
Hocam size geçelim. Çok iyi biliyorum.
Eğer dikkat ederseniz alta geçmezsiniz. Sağdan onbaşı, yüzbaşı, binbaşı. Sağ taraf.
Benim adım ne?
Soldan onbaşı, yüzbaşı, binbaşı. Anladınız mı? Ve Hamdi Topçu.
Aha.
Şimdi burada önemli olan hemen der demez yapıştıracaksın.
Soldan bilmem ben. Teşekkür.
Kime?
Gecikme.
Yalnız bu iyi değil lan.
Ortadakine.
Hocam biz
Hoca sen ne diyorsun ya, beni öldürürler.
Değişecek, değişecek.
Yat oraya.
Çabuk Şaşırma, şaşıran veyahut da geciken ortaya geçer.
Ee.
Beli, beline vurma. Hoca kafama çökme dur valla.
Şaşıran, geciken ortaya geçer.
Yat yat. Yat yat.
Hadi yap.
Yat çabuk çıkar. Bunu çek şey, Bünyamin.
Yat yavrum. Çabuk çıkar.
Ya Mustafa yat be.
Çabuk çık.
Bünyamin bunu çek.
Bana
Soldan yazıyor.
Sağ, soldan onbaşı, yüzbaşı, binbaşı.
Kartapçının yerini unuttum.
Sağdan onbaşı, yüzbaşı, binbaşı.
Sen neysin?
Topçu. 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 Soldan onbaşı. Soldan onbaşı.
Yavaş lan.
Sağdan yüzbaşı.
Yavaş ol lan.
Sağdan yüzbaşı. Sağdan binbaşı. Soldan binbaşı. Sağdan yüzbaşı. Soldan yüzbaşı.
Yavaş ol lan.
Ya ses soluk çıkmıyor ya.
Soldan yüzbaşı ne oldu?
Yavaş şunla. Vuracaksın.
Şuraya vurun ha oraya.
Soldan binbaşı. Sağdan binbaşı. Soldan binbaşı. Sağdan yüzbaşı. Sağdan onbaşı. Sağdan onbaşı. Soldan onbaşı. Sağdan yüzbaşı.
Hoca yeter.
Şuraya
Gel şuraya.
Şuraya.
Çıkar çıkar.
Hoca, hoca bak şunu şaşır o gelsin. Onu bitirelim.
Bünyamin, kardeş.
Sen niye?
İsmini öğren, ismini, ismini öğren.
Sen soldan yüzbaşısın.
Soldan yüzbaşı.
Yüzbaşı mıyım?
Sen soldan yüzbaşısın.
Soldan yüzbaşı.
Soldan.
Ya benim gözüme ne bakıyor adam sana ne?
Tamam, buna göre sol. Hocaya göre sol.
Soldan yüzbaşı.
Topçu aşağı otur, topçu.
Sağdan yüzbaşı. Sağdan binbaşı.
Ha.
Soldan binbaşı. Sağdan binbaşı. Soldan, sağdan onbaşı. Sağdan onbaşı. Sağdan yüzbaşı. Sağdan binbaşı.
Soldan yüzbaşı.
Gel. Gel oğlum gel yavrum.
Vurmadım. Vurmadım hoca.
Sayılmaz. Sayılmaz.
Hoca şunun yerini değiştir ya.
Ya adam sağdan onbaşı. Hayır. Topçu.
Sayılmaz dedim hayır.
Soldan onbaşı. Sağdan onbaşı. Soldan onbaşı. Sağdan yüzbaşı. Sağdan binbaşı. Soldan binbaşı.
Sağdan binbaşı. Sağdan binbaşı.
Topçuyu buraya verin.
Sağdan yüzbaşı. Sağdan onbaşı. Sağdan onbaşı. Soldan onbaşı.
Lan Ali, Ali, Ali.
Ali Ali.
Ya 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 ya.
Hiç duyulmadı.
Bana bak ya.
Ses hiç duyulmadı.
Ben vurdum.
Yavaş vurdun ama olmaz.
Hoca efendi.
Yat yat.
Sen soldan on başı.
Bu adam
Soldan on başı.
Sırtı çıplak.
Şey.
Ya.
Sırtıma.
Seden çıplak değil ya, değiştiriyor bana.
İşi yok.
Yok hoca bir vurmak değil.
Amca iyi bak bak. Soldan Hoca.
Topçu. Şunu, şunu yer değiştirin oğlum, değiştirin.
Sırtını örtün başını.
Ya kimden şaşırıyor bilmiyorum.
Hoca.
Sağdan onbaşıyım.
Yok kalmayacak, hadi kaldır.
Topçu. Sağdan onbaşı, soldan yüzbaşı, sağdan yüzbaşı, soldan binbaşı, soldan binbaşı, sağdan binbaşı, soldan onbaşı.
Topçu. Topçu. Topçu de.
Yok yok yok.
Ya şaşırt.
Sağdan başı.
Ya.
Hoca vurdu.
Gel gel buraya.
Sağdan onbaşı demedi ya.
Vurdu vurdu, yat yat.
Vurdum ama.
Topçu.
Biraz gecikme yani, öyle gecikme.
Hoca hoca.
Sağdan yüzbaşı.
Topçu. Sağdan binbaşı, sağdan yüzbaşı, soldan yüzbaşı, topçu.
Topçu.
Soldan binbaşı, topçu. Sağdan onbaşı, sağdan onbaşı, sağdan yüzbaşı, sağdan binbaşı, soldan onbaşı.
Topçu. Topçu topçu.
Gel gel.
Tamam tamam.
Sağdan onbaşı dedi ya.
Sen yemin olsun onu yatırken abi bizi bizi de.
Mustafa sende.
Arkadaş ya.
Mustafa.
Gel Mustafa gel hemen Mustafa gel gel.
Ya ama ben şaşırtmıyorum. Adama kulağımı veriyorum. Kulağımı veriyorum adama. Sağdan onbaşı dedim, vuruyorum ben.
Hoca dağıtma düzgün
Topçu topçu. Topçuya hiç fırsat vermiyorum ki. Topçu topçu diyeceksin. Topçu onbaşı, sağdan onbaşı, soldan yüzbaşı.
Hoca dağıtma, hoca dağıtma, Mustafa'yı alma, Mustafa'yı.
Hoca sen onu hiç değiştireceğin şimdi biz onu bir dövem seni.
Karıştıracaksın. Ya ne yapalım?
Tamam şimdi ebe benim iş bozma. Dilsiz oyun oynuyoruz.
Topçu iyiydi ya.
Topçuya gidiyor.
Vay hadi
Tamam tamam. Hoca siz şunlar aynı yere düşün.
Nereye gidiyorsun lan? Gel şuraya.
Mustafa yerine
Gel şuraya. Kaç.
Allah.